9. sorumuzda bize hemen bu sorunun yanındaki aman dikkat bölümünde açıklanan bir notla ilgili soru sorulmuş. Çok da güzel bir soru, önemli bir soru. Neden önemli olduğunu şimdi söyleyeceğim size. Bakın diyor ki hangisi yazım ve noktalama yönüyle doğrudur demiş. Peki bununla ilgili notumuz neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Demişti ki bize o notta yazımı farklı olan bazı kelimeler ek aldıklarında benzer yazılışlı hale geliyorlar. Ve cümle içinde de anlam karışıklığına sebep oluyorlar demişti. Hatta kadı ve kadın örneğini vermişti. Türk Dil Kurumu da zaten arkadaşlar bununla ilgili ana sayfada özel olarak açıkladı bunu bize. Bu konuda ne yapmamız gerektiği konusunda. Mesela ben kadı demek istiyorum. Tamam mı? Diyeceğim ki kadının fikrine başvurdum. Şimdi ben direkt kadının dersem sanki kadın demiş oluyormuşum gibi algılanabilir. Halbuki ben kadı demek istiyorum. Bu sefer diyor ki TDK eğer böyle bir problem varsa bunu tırnak içine alın, öyle yazın. Eğer mesela kadın demek istiyorsam da kadını tırnak içine alacağım ve öyle yazacağım. Buradaki bilinen en büyük yanlış kesme işareti kullanılacağı yönünde. Kesinlikle şu şekilde yazamayız. Çünkü özel bir isim ayırır gibi olur bu. Asla bu şekilde olmayacak. Biz bunu tırnakla göstereceğiz. Bu konuda da hatta Kemal Sunal'ın böyle bir filmi vardı, hatırlar mısınız? Elma mı elmas mı muhabbeti vardı. Elması nereye koydun? Elma mı diyor, elmas mı diyor. Aynı onun muhabbeti. Şimdi burada sen daha onu ikiye bölemiyorsun diyor A'da. Burada demek ki bir şeyden bahsediyor. Mesela bir elmadan bahsediyor. Diyor ki sen daha elmayı ikiye bölemiyorsun. Bunu söylemeye çalışacak bize. Dolayısıyla da o kelimesini tırnak içine almış ve burada bir problem var mı? Hayır, hiçbir problem yok. O zaman cevap zaten Adana. B şıkkında bakın söylediğimiz yanlışı yapmış. Kesme kullanmış. Kesme kullanamaz, attım. Aynı şekilde kesme kullanmış, attım. Burada yine iki kelimesini ayırmak için kesme kullanmış. Halbuki burada zaten anlam karışıklığına yol açacak bir şey yok. Zaten ayırmaya gerek yok. Onu da geçtim. Kesme kullanamaz. Bunu da attım. Ve yine gördüğünüz gibi kesme işareti var. Attık ama burada doğru olan bir şekilde tırnakla kullanmış. Cevap Adana.